What, what is your name? Tell me your name.
Sandra Pransky.
Ah, Landsman, United States. Fantastic. And, and, and where are you from, Sandra? No, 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 don't tell me, because I, I got a great ear for that kind of thing. Um, Alabama. Am I right? Am I right?
Close.
Yeah?
I'm from Brooklyn.
Incredible. God bless you, sweetheart. I'm from Brooklyn, too. That is fantastic. I feel such love coming from this woman. I can't tell you. It's really, I, I say this, I say this with all sincerity from the bottom of my heart. You're an incredible human being and a credit to your race. Um, Sandra, let me ask you a question. What do you, what do you do? Tell them what you do.
Çocukluk bu yaptığın.
I'm a student.
Yeah, a student, and, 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 uh, and what are you studying? No, no, I got an instinct for, for, for what a person's studying.
Lütfen kapatır mısın şunu?
For you, exactly what you'd be right for. Um,
Ne oldu, ne konuşacağız? Bugün çiftlikte neler olduğunu mu anlatacaksın bana? Arsen Hanım'la konuştum. İşi bahane edip hemen gitmişsin.
Bülent'i görmeye gittim ben.
Hmm, mutlaka öyledir. Başka bir sebep olamaz ki zaten.
Ben Bülent'i görmeye gittim. Ne yapıyorum ben ya? Yani beni neye mecbur ettiğinin farkında mısın sen? İstemiyorum ben böyle saçmalıklar. Kendimi sana ifade etmek için çabalamak istemiyorum. Şu halimize bak. Ne duruma düştük. Bihter, bana güvenmen lazım. Karşılıklı güven olmadan bir ilişki yürümez.
Yeter, beni tehdit edip durma.
Tehdit etmiyorum. Uyarıyorum seni.
Yeter, yeter. Yeter, yapma bunu bana. Uyarma, şartlar koşma. Üstüme gelme artık daha fazla, gelme.
Çok büyük tepkiler veriyorsun. Sakin ol biraz.
Beni buna zorlayan sensin. Bana inanmayan sensin.
Nihal?
İnciten, hırpalayan hep sensin.
Ne oluyor?
Kavga ediyorlar.
Lütfen bir son ver buna.
O zaman üzerime gelme, rahat bırak beni.
Gel sen buraya.
Babamı üzüyor.
Senin böyle yaptığını görürse daha çok üzülür.
Moralim bozuldu.
Tamam, geçti. Bak sustular.
Bugün oraya gittin ya, bir kere daha ezdin beni.
Artık bunu konuşmak istemiyorum. Yoruldum.
O zaman beni rahat bırak ne olur. Lütfen, sinirlerim çok bozuk.